Dijital iletişim uzmanı Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuz. Sosyal medya platformlarının Türkiye'de temsilcilik açması konusunda bir yaptırım söz konusuydu. YouTube bu konuyla alakalı dün bir duyuruda bulundu. Türkiye'de temsilci atama sürecini başlattı. Siz bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, Türkiye'de günlük erişimi 1 milyondan fazla olan yurt dışı kaynaklı sosyal ağ sağlayıcılarından yalnızca Rus sosyal paylaşım ağı olan VKontakte Türkiye'de görev yapacak temsilcisini aylar öncesinden Bilgi Teknolojileri ve İletişim Kurumu'na bildirmiş ve gerekli bilgileri internet sitesinde yayınlamıştı. Şimdi ise YouTube temsilci atayacağını bildirdi ve bu atama sürecinde memnuniyet duyduğunu da belirtti. Özellikle yasal sürede temsilci bildiriminde bulunmayan sosyal paylaşım ağlarına Kasım ayı başında 10 milyon Türk lirası ceza kesilmişti. İkinci yaptırım olan 30 milyon Türk lirası ceza ise yine Aralık ayı başında kesildi. Özellikle dünya geneline baktığımızda 195 milyon üyesi bulunan Netflix ise Türkiye'de ofis açma kararı aldı. Ve bunun üstüne YouTube'un temsilci atayacağını bildirmesi özellikle dijital dünyada Türkiye'de yaşayan dijital mecralar için çok önemli bir gelişme haline geldi. Önce YouTube'un bu kararı alması neden önemliydi? Bunu sormamız gerekiyor. Özellikle YouTube'un istatistiklerinden bahsettiğimizde dünya genelinde YouTube'un 2 milyar kullanıcısının bulunduğunu görüyoruz ve Türkiye'de Google'dan sonra en çok tıklanan ikinci web sitesinin elbette ki YouTube olduğunu görüyoruz. Yine Türkiye'de YouTube üzerinden içerik izleyen kullanıcı sayısının yaklaşık olarak 50 milyon olduğu da dikkat çekici bir istatistik. Bir kullanıcının sitede ortalama geçirdiği süre 11 dakika 44 saniye iken günde ortalama izlenen video sayısı ile 6.7. Yani aslında her yaştan, her kesimden birey şu an YouTube'da video seyrediyor. Dijital yerli dediğimiz teknolojinin merkezinde doğmuş, dijital göçmen dediğimiz sonradan teknolojiye adapte olmuş insanlar bile YouTube'un kolay kullanımı açısından belki içerik üretmiyorlar ama ne yapıyorlar? Videoları seyredebiliyorlar. Dolayısıyla Türkiye'de en çok kullanılan sosyal medya platformunun YouTube olduğunu söylesek bu noktada yanlış olmayacaktır. Ama tabii burada YouTube'un girişinin Google'la birlikte olduğunu söyleyebilmek gerekir. Neden? Çünkü 2006 yılında dünyanın en büyük internet arama motoru olan Google, video paylaşım sitesi YouTube'u 1 milyar 650 milyon dolara satın almıştı. Dolayısıyla YouTube'un bu kararı alması Google açısından da son derece önemli. Ancak bu kararın altında yatan farklı bir etmen daha var. Bu da YouTube'un reklam gelirlerinden mahrum kalacak olmasaydı olmasıydı. Bu neden temsilcilik açma sürecinde karşımıza çıktı. Neden? Çünkü eğer bu temsilci açma kararını almamış olsaydı bir sonraki yaptırım, üçüncü yaptırım olan reklam cezasıyla karşı karşıya kalacak ve tabii ki Türkiye'den reklam geliri akmamış olacaktı. Özellikle istatistiklere baktığımızda Türkiye'de tahmini medya ve reklam yatırımları raporunun 2019 yılı raporu itibariyle Türkiye'de dijital medya yatırımlarının büyüklüğünün bu yıl içerisinde 2,94 milyar Türk lirası olduğunu görüyoruz. Bu genel medya yatırımının üçte birine denk geliyor. Yani aslında şunu ifade etmemiz gerekir. Türkiye'de dijital medya ve dijital reklama özellikle pandemi döneminden sonra çok büyük bir yatırım söz konusu idi. Dijital medya yatırımları geçen yıl 2018'e göre %19 büyüdü ve bu da yine aynı raporda karşımıza çıktı. Yine Google bu yıl başında YouTube ile ilgili önemli bir veri paylaşmıştı. Bu açıklama çok önemliydi. Neden diyecek olursanız Google tarihinde ilk kez YouTube'un ne kadar gelir elde ettiğini açıklamıştı. Gerek dünyada gerekse de Türkiye'de popüler bir sosyal paylaşım ağı olan YouTube 2019 yılında 15 milyar dolar gelir elde etmiş. Türkiye'deki medya yatırımcıları içerisinde de %55,3 oranında dijital medya yatırımlarının var olduğunu görüyoruz.
Sosyal medya platformlarında sık kullanılan Twitter ve Facebook'ta bu sürece dahil olmazsa yine yaptırımlar uygulanacak değil mi? Bu süreç nasıl geçecek?
Evet, kesinlikle. Zaten bakın şu ana kadar VK ve YouTube'dan bir olumlu adım gördük. Şayet Instagram, Twitter, Facebook, TikTok gibi yine Türkiye'de yoğun şekilde kullanılan sosyal paylaşım ağları Ocak ayı itibariyle, Ocak ayı başı itibariyle yine temsilciliklerini ve ofis açacağını Türkiye'ye bildirmediği takdirde bir reklam yasağıyla karşı karşıya kalacaklar. Dolayısıyla gerek yurt içi ve gerekse de yurt dışı pazarda kendisini tanıtma, ürünlerini satma imkanı bulan satıcılar pandemi koşulları da düşünüldüğünde reklam yasağıyla karşı karşıya kalacaklar. Bu da tabii ki hem reklam verenler açısından hem de ilgili sosyal paylaşım ağları açısından büyük bir sorunu beraberinde getirecek. Çünkü bu dönemde dijital reklamlar, sosyal medya üzerinden sunulan dijital reklamlar ürün ve hizmetlerin tanıtımına çok büyük katkı sağlıyor. Dolayısıyla üçüncü aşama daha tehlikeli. Şimdi tabii şunu da ifade edecek olursak, sosyal medya yasası olarak da ifade ettiğimiz 7253 sayılı internet ortamında yapılan yayınların düzenlenmesi ve bu yayınlar yoluyla işlenen suçlarla mücadele edilmesi hakkındaki kanun biliyorsunuz 1 Ekim itibariyle yürürlüğe girmişti. Ve özellikle bu dönem içerisinde BTK tarafından öncelikle 10'ar milyon Türk lirası idari para cezası kesilmişti. Ceza tebliğinden itibaren 30 gün içinde yükümlüler yine ne yaptılar?
yerine getirmediler. Temsilci açmadılar ve böylece ne oldu? Bu ceza bu sefer 30 milyon Türk lirasına dönmüştü. Şimdi ikinci kez de bu idari para cezasının uygulanmasından sonra şu an sizinle de konuştuğumuz üçüncü adım artık reklam kesintisi, reklam yasağı. Bunun da Ocak ayı başında bu sürenin yine sosyal paylaşım ağlarına tanınan bu sürenin Ocak ayı başında dolacağını görüyoruz. Verilen reklam yasağı, yani Türkiye'de temsilci bulundurmayacak ve ofis açmayacak ilgili sosyal paylaşım ağlarına Ocak başı itibariyle yine reklam yasağı cezası kesilecek. Bundan sonra ne olacak diye sorarsanız asıl bundan sonrası çok önemli. Reklam yasağı kararının verildiği tarihten itibaren 3 ay içerisinde yine gerekli yükümlülüklerin yerine getirilmemesi halinde bakın BTK Başkanı ilgili sosyal ağın internet trafiğinin bant genişliğini %50 daraltacak. Bunun için sulh ceza hakimliğine başvuracak. Bu da Nisan ayı başına denk geliyor. Yani aslında ne olacak? Şunu ifade etmemiz gerekir. Artık o ilgili sosyal paylaşım ağlarına temsilci açmayan, temsilci bulundurmayan sosyal paylaşım ağlarının internet bant trafiği daralacak. Yani şöyle ifade edelim. 4 işte şeritli bir otobandayız ve gidiyoruz. Yol tabii ki daha açık olacaktır. Neden? Çünkü 4 şerit var, yol akar. Bu 4 şeridin 2 şeride düştüğünü düşünün. O zaman ne olur? Trafikte sıkışma meydana gelir. İşte internet trafiği de aynı bu ilgili sosyal paylaşım ağlarına bu erişim sağlamak istediğimizde videoların yüklenmesi yavaşlayacak. Fotoğrafların, içeriklerin paylaşımı yavaşlayacak. Bu da tabii ki ne olacak? Olumsuz bir etki edecek. Yine bu başvurunun kabulüne ilişkin hakim kararının uygulanmasından itibaren 30 gün içinde, bakın dikkatinizi çekiyorum, söz konusu yükümlülük yerine getirilmezse bu sefer yine aynı durum, sosyal ağın internet trafiği bant genişliği %90'a kadar daraltılacak. Yani aslında %90'a kadar daraltılması ne oluyor? Dolayısıyla sosyal paylaşım ağlarına, ilgili sosyal paylaşım ağlarına çok zor bir şekilde erişim sağlayacağımız ve çok büyük bir yığılmadan kaynaklı kesintilerin meydana geleceği de bunu söyleyebilmek de mümkün tabii. Ama şunu sormamız gerekir. Peki bu sosyal paylaşım ağları neden temsilci açmak istemiyorlar? Neden bu konuda bir ayak diretiyorlar? Şimdi sosyal medya platformları özellikle hukuki sorunlar karşısında ve bu platformlardaki zamanla kaldırılmayan içerikler için ceza ödemek istemiyorlar. Bir kere bu çok önemli. Yani Türk hukukuna tabi olmak istemiyorlar. Yine aynı zamanda sosyal medyayı devlet kontrolü yerinde Diğerine ne yapmak istiyorlar? Kendi kontrollerinde tutmak istiyorlar. Çünkü özellikle bugün baktığımızda temsilcilikleri bulunan ülkelerde devlet bu platformların temsilcileriyle doğrudan ne yapıyor? Bağlantı kurabiliyor. Ve bu temsilcilerden ne isteniyor? Bir rapor isteniyor. Yani şu ana kadar kimler size başvuruda bulundu? Bu rapor karşılığında işte kimlerin hesapları askıya alındı? Kimin hesabı kapatıldı? Kime işte nasıl işte şikayetler geldi vesaire gibi. Şimdi tabii bugün baktığımızda sosyal medyanın sağladığı özgürlük alanını da düşünecek olursak buralarda çok fazla anonim hesaplar aracılığıyla eleştiri ve yorum adı altında hakaret, küfür, taciz içerikli mesajlar, özellikle kadına yönelik dijital şiddetin var olduğunu görebiliyorduk. Bunun tabii ki Türk Ceza Kanunu'nda da bir suç teşkil ettiğini de söyleyebilmek gerekli. Dolayısıyla sosyal medya şirketleri buna işte bir ifade özgürlüğü olarak değerlendiriyorlar. Ama tabii ki bunu bu kısıtlamayı ya da bu işte denetimi onlar olumsuz bir şekilde değerlendirdiklerinden dolayı bu noktada biraz ayak diretmiş durumdalar. Yine bu yasa kapsamında, sosyal medya yasası kapsamında sosyal medya şirketleri Türkçe yapılan başvuruları Türkçe cevaplayacak. Bu da çok önemli çünkü biliyorsunuz Türkiye'de çok özellikle 54 milyon sosyal medya kullanıcısı var ve 54 milyon sosyal medya kullanıcısının hepsi yabancı dillere hakim değiller. Örnek vermek gerekirse İngilizce bilmeyebiliyorlar. Dolayısıyla temsilcilik açılması bu noktada da önemli. Yani siz şikayetinizi Türkçe olarak da gerçekleştirebileceksiniz ve kişi haklarının ve özel hayatın gizliliğinin ihlalinde bulunanlara, bunun için başvuranlara sosyal ağ sağlayıcısı 48 saat içerisinde cevap vermek zorunda. Bu da nedir? 48 saat içerisinde bir şikayet, hakaret, tehdit, şantaj var ise hemen gereği yapılacak anlamına gelir. Yine sosyal medya şirketleri kişi başvurularına ilişkin 6 ayda bir rapor yayınlayacak. Yani mahkeme kararına rağmen özellikle 24 saat içerisinde hukuka aykırı olan içerikleri çıkartmayan sosyal paylaşım ağları, ki bu biliyorsunuz terör örgütlerinin çok fazla sosyal medyada manipülatif, dezenformatif içeriklerde bulunduğunu görüyorduk. İşte dolayısıyla savcılık yoluyla bunların IP bilgileri elde edilebilecek, mahkeme kararları alınacak ve mahkeme kararlarına rağmen 24 saat içerisinde bu içerikleri, bu hesapları kapatmayan, bu içerikleri kaldırmayan sosyal paylaşım ağları doğacak zararları karşılayacak ve bundan sorumlu olacak. Yine sosyal medya şirketleri Türkiye'deki verilerini, Türkiye'ye ait, Türk kullanıcılara ait verilerini Türkiye'de bulundurma şartıyla karşı karşıya kalacak. Dolayısıyla bu açıdan da baktığımızda bugün Big Data dediğimiz büyük veri Bugün birçok alanda kullanılıyor. Özellikle e-ticarette kullanılıyor. Yine devletlerin istihbaratları açısından son derece önemli. Bunların da yine Türkiye sınırlarında kalacak olması bizim açımızdan dijital dünyada bir güven tesis edecek. Dolayısıyla şunu ifade etmemiz gerekir. Bugün YouTube gibi önemli bir sosyal paylaşım ağı, özellikle Türkiye'de %90 nüfusun kullandığı bir sosyal paylaşım ağından bahsediyoruz. Ofis açacak olması hem Twitter'ı, hem Facebook'u, hem TikTok'u, hem Instagram'ı ne yapacak? Bir şekilde zorunlu kılacak. Türk yasalarına uyma konusunda zorunlu kılacak. Ama şunu da ifade etmemiz gerekir. Bu sosyal medya yasası yalan haberle mücadele ve kişi hak ve özgürlüklerinin korunması amacıyla çıkarılmıştı. Buna uymak son derece önemli. Bunu dediğim gibi her zaman doğru bir şekilde kontrol ederek, kişi hak ve özgürlüklerine saygı duyarak gerçekleştirmemiz son derece önem arz eder ve tabii ki böyle bir yasa çıktı, efendim biz şu içerik oldu, bu içerik oldu deyip de gereksiz yere başvuruda yaparsak bu sosyal medya yasasının da ruhuna aykırı bir şekilde davranmış oluruz.
Evet, Doçent Doktor Ali Murat Kırık konuğumuzdu. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.